Merhabalar, yeni bir podcast yayınıyla karşınızdayım. Bugün bahsetmek istediğim konu vicdan konusu olacak. Ve aslında insanın gece kafasını rahat yatağa başını koyabilmesi o kadar fazla önemli ki bunun üstüne biraz konuşmak istedim. İlişkilerinizde olabilir veya kendinizle olan ilişkinizde olabilir. Eğer kafanızı yastığa rahat koyuyorsanız ve gönül rahatlığıyla ben iyiyim diyebiliyorsanız bunda sorun yoktur. Gönül rahatlığıyla diyorsanız. Fakat gönül rahatlığıyla bunu yapamıyorsanız sizin kafanızda belli düşünceler veya belli bir davranışlar hala rahatsız ediyor demektir. Bu yapmış olacağınız size göre en kibar şey de olabilir. Hani sizin doğrunuz başkasının yanlışı olabilir. Yani doğru kişiye yanlış şey yaptığınız için olabilir. Yani birçok sebebi olabilir bu durumun. İlişkilerde özellikle. Ve o yastığa kafanızda düşüncelerle yatıyorsanız anlayın ki bazı şeyleri doğru yapmıyorsunuz. Tabii ki de bunun dereceleri olabiliyor. Hani ufak da olsa rahatsız edenler var veya hiçbir şekilde asla senin uyumana izin vermeyen şeyler de var. Öncelikle şunu bir açıklamasını kavuşturalım. Vicdan ne? Yani niye bu kadar rahatsız ediyor bizi? Burada bir karakter meselesi var aslında. Herkes birbirinden farklı ve herkesin düşüncesi, herkesin davranışı, herkesin olaylara karşı verdiği tepki bir olmayabiliyor. Fakat bu kadar farklı olmasına rağmen bazı genel geçer kurallar olabilir. Özellikle ilişkilerde. Ve bu genel geçer kuralın dışına çıktıysan çoğu zaman vicdanın seni rahatsız edecektir. Herkes mi rahatsız edecek? Birçok kişiyi rahatsız edecek. Fakat rahatsız etmeyenleri de tabii ki de olacak. Çünkü her şey aslında bir düşünceyle alakalı. Yani her şey bir düşünce sisteminin kafanda nasıl oturduğuyla alakalı. Eğer senin düşüncelerin, yani biz buna bilinç diyelim şu anlık, bilincin o tarafta değilse o gerçekliği anlamazsın. Ama o taraftaysa veya o yönde evriliyorsa o seni rahatsız edecektir. Örneğin bir asker örneğini vermemiz çok uygun olur bu konuda. Herhangi bir ülkenin askeri diğer bir ülkenin askerine savaş açıyor, öyle değil mi? A ülkesi B ülkesi olsun bunlar. A ülkesi diyor ki bu B ülkesi bizim düşüncelerimize, davranışlarımıza ters bir durum. Davranışlar sergiliyor. Bunun ortadan kalkması lazım diyor. A ülkesindeki askerler diyor ki tamam kaldıralım.
Bunu ne kadar çok empoze edebilirse, ne kadar çok kontrol altına alabilirse o kadar askerlerin davranışlarını değiştirecektir. Ve B ülkesi gerçekten de kötü bir durum olacaktır. B ülkesi gerçekten de kötü davranışlar sergileyen, kötü hareketleri olan, zarar veren bir nevi terörist olacaktır. Fakat aynı şey B ülkesi için de geçerli. B ülkesi de ne kadar çok kendi değerlerini, yargılarını askerlerine empoze ederse, o kadar çok gerçekliğini bu yönde evriltirse aynı zamanda A ülkesi de terörist olacaktır. Yani ne doğru vardı ne de yanlış vardı. Fakat bu ülkelerin askerlerinin içlerinden bir tanesi şunu derse, ya ben ne yapıyorum derse, ben bunu yapmak istemiyorum. Çünkü bana göre iki tarafta böyle biri değil. Hani oturup konuşabiliriz, anlaşabiliriz tarzında bir cümle kuruyorsa o içini rahatsız edecektir. Yapmış olduğu her bir atış veya o yönde atılan herhangi bir eylem her türlü gece uyurken içini rahatsız edecektir. Çünkü onun değerleri o değil. Ve bu karakter meselesi. Herkesin bu kadar farklı olmasının sayesinde zaten dünya renkli bir yer. Bundan kaynaklı olarak iyi veya kötü demek oldukça zor. Çünkü bu tarz düşünen biri diğer kalabalığın içinde yapamaz. Dışlanır. Diğer kalabalık ciddi bir holiganlık yaparak B ülkesi terörist derken o kişiyi dinleyemezler. Çünkü gerçeklikleri o yönde değil. Gerçekten de gerçeklikleri %100 karşı tarafın terörist olduğudur. Ve aynı zamanda o içi sızlayan, yani düşünen, o tarzı düşünmeyen o kişi orada her gün ölür. Her gün ölür. Her uyandığında yapmış olduğu her harekette ölür. Ve ilişkiler konusunda da bu durum aslında böyle. Sen kendinden bile bazı şeyleri saklıyorsan, ki bu olağan bir durum, yani herkesin vardır az çok. Ama karşı tarafın kesinlikle bilmesini düşündüğün bir şey ki bu konuda çoğu zaman aldatmayla ilişkili şeyler. Düşündüğün bir şeyi söyleyemiyorsan, çok söylemek isteyip söyleyemiyorsan onu söylemen lazım. Çünkü sen bu yönde değilsin demektir. Fakat kimisi var ki hani elinin kiri olarak görür. Erkek veya kadın hiç fark etmiyor. Yapmış olacağı bir eylemi unuturum veya bunu söylememe gerek yok. Hani gerek var mı bu kadar her şeyi bilmesine? Nasıl olsa öğrenmeyecek. Öğrense de öğrenmese de hani belki bir ömür boyu öğrenmeyecek gerçekten de ama o kişinin her yüzüne baktığında bunu göreceksen, yani onun yüzünü gördüğünde hep onu hatırlayacaksan bu zor bir durum. Senin için çok zor bir durum. Karşı taraf için henüz değil. Henüz bu bilinçte değil. Fakat demiş olduğum gibi Bu tarz eylemlerde bulunursan asla doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye düşünme. Şunu düşün. Gece rahat uyuyabiliyor muyum? Gece bu düşünceler benim kafamı rahatsız ediyor mu? Veya bu konuyu her hissettiğimde içim acıyor mu? Veya bir düşünce süreci başlıyor mu? Bunu sor. Yapmış olduğun en ufak eylemde, ilişkilerinde veya normal hayatında birisine karşı hiç fark etmiyor. Kendine karşı da bu böyle. Rahatsan sorun yok. Peki bu rahatlık ne yani? Tabir ettiğimiz bu şey ne? Niye böyle anlatmak istiyoruz? Yapmış olduğumuz kötü bir şeyi niye karşı tarafında bilmesini istiyoruz? Şundan kaynaklı aslında. İnsansın ve karşıdaki de insan. Ve belli başlı kalıplarla doğuyoruz. Ve bu kalıpların en başından biri de yalan söylememek. Gerçeği bilmek, aldatmamak. Yani bunun hırsızlıktan bir farkı yok aslında. Hırsızlık yapmak nasıl bize küçüklükten beri bir toplum kuralı olarak söylendiyse aldatma da aslında toplum kuralıdır. Aldatmamak. Diyelim ki birisinden bir ödünç bir şey aldın. Onu geri vereceksin ve ona söyledin. Ben senden bundan ödünç alabilir miyim? O da alabilirsin dedi ve aldın. Ama onu geri vereceksin. Henüz çalmadın. Bu son derece doğaldır. Fakat habersizce bir şey alıp götürmek ve asla onu geri vermemek işte bu hırsızlıktır ve karşı tarafın canını yakar. Çünkü haberi yok hiçbir şeyden. Belki onun ihtiyacı vardı. Aynı zaten bu durumun asıl kastettiği şey ilişkiler konusundaki gerçeklik. Karşı taraf özellikle hani çok seviyorsan davranışlarında, yani tüm hayatın aslında bu birliktelikle geçmişse yapmış olacağın eylemlere çok daha fazla dikkat etmelisin. Çünkü bir hiç uğruna hayatın bir gecede viran olabilir yani. Bunun için ne yapman lazım? Yani neden bu rahatlığı istiyoruz? Çünkü insansın, o da insan. Herkes temelinde rahat etmek ister. Evet, herkes özünde sınırsızlığı ve özgürlüğü ister. Fakat bu bedende ve bu zihinde böyle bir mekanda mümkün değil bu. Ama vicdanının rahat etmesini, yani artık bir şey düşünmemesini, herhangi bir içinde rahatsız eden bir durumun olmamasını istemek yine aynı şekilde cennet istemiyle alakalı. Yani insan dert istemez. Fakat dertsiz de yapamaz. Çünkü dertsiz olursa varoluşunu gerçekleştiremez. Hep bir dert olması lazım. Yani dertten kastım bir amaç, bir çark yani, bir hareketlilik yani. Bir döngüye ihtiyacı var. Biri olmadan diğerinin anlamı kalmıyor. İşte bu rahatlığı isteme sebebin de temelinde o mutluluğa, o huzura erişmek için bunu anlatma isteği duyuyorsun. Çünkü bu bir dert. Ve bu derdi söylersen huzurun bir anlamı kalacak. Bunu yapmak istiyorsun ama yapamıyorsun, çok korkuyorsun. Yani yapamayacaksın. Çoğu kişi zaten bunu bir şekilde ya böyle yaşamaya çalışıyorlar ya da artık kendi sırlarıyla beraber gömmek istiyorlar.
Ama dediğim gibi ne kadar korksanız da birisinden bir şey çaldığınızda nasıl onun bilinmesini isterseniz ve toplumsal normlar olarak küçüklükten beri size aşılandıysa aynı şekilde olacaktır. Yani aynı şekilde bunu yapmanız lazım. Hani hırsızın çocuklarını düşünelim. Hani bir hırsız düşünelim ve onun çocukları olsun. Ona doğduğundan beri çalmayı öğretiyor olsun. O kişi bunu asla düşünmeyecek. O kişi asla çalmanın yanlış bir şey olduğunu düşünmeyecek. Çünkü bir kere öyle kodlanmış. Başkasına zarar verse de küçüklükten beri eğer babası annesi ona şöyle dediyse ya insanlar üzülür ama geçer, sıkıntı etme tarzında aforizmalar verdiyse küçüklükten beri gerçekliği bu olacak. Özellikle küçük yaşlarda. Fakat bu podcast'i dinleyen büyük ihtimalle birçok kişiye bu tarz gönül rahatın, yani gönlün rahat değilse mutlaka ona belirt. İşte mutlaka bunu çözmeye çalış denmiştir. Yalan söyleme, işte aldatma, bu tarz eylemlerde bulunma. En ufak bir şeyde dahi bulunma. Çünkü bu çok kırıcı bir davranış. Karşındaki kişiyi üzer ve bunu kimse istemez diye söylemiştir büyük ihtimalle. Annesi, babası, çevreden gördükleriyle. İşte bundan dolayı vicdan azabı aslında duyarsın. Çünkü yazılımında bu yoktur. Yazılım tutarsızlığı vardır yani ortada. Şöyle yapabilir misin? Yazılımın buyken yazılımını değiştirebilir misin? Evet, değiştirebilirsin. Peki nasıl? Demiş olduğum gibi kendine bu yönde aforizmalar vererek hayatını ve düşüncelerini ne kadar çok böyle değiştirirsen o kadar yazılımın değişecektir. Eskiye nazaran çok daha uzun sürecektir ama değişecektir. Ufacık bir çocuğu şekillendirebilirsin, hamur gibidir düşünceleri. Ama artık belli bir yaşa gelmiş kişinin kalıp düşüncelerini değiştiremezsin. Çok zor yani. Tabii ki değiştirebilirsin. Yanlış kelimeyi söyledim. Değiştirebilirsin. Fakat oldukça uzun sürecektir. Çünkü o düşünceler benimsenmiştir bir kere. Ve anlatmak, açıklamak tamamen sana kalmıştır karşındaki kişiye. Ve demiş olduğum gibi vicdanın rahatsa hiçbir sorun yoktur. Ama senin yazılımında vicdan rahatsızlığı varsa iki seçeneğin var. Ya vicdan rahatsızlığını değiştireceksin ya da yazılımına uyacaksın. Ya yazılım değişecek ya da yazılıma uyacaksın. İkisinin de farklı bedelleri var. Ya yazılımına uyarsın, karşındaki kişiye bunu belirtirsin veya ne yaptıysan, bir tek aldatma için demiyorum. Hani herhangi bir şey bilmesini istiyorsan ya bunu belirtirsin, yazılım tutarsızlığını def edersin ve buna göre sonuçlar alırsın. Ayrılık olabilir, kavga dövüş olabilir, çok acı verici olabilir. Belki ömür boyu seninle gelecek dertleri açabilirsin. Belki de yazılım tutarsızlığı yapıp tüm karakterini o yönden değiştirip farklı bir gerçekliğe yol açabilirsin. Uzun sürecektir. Olana kadar da çok acı çekeceksin. Gerçekten çok acı çekeceksindir.
Yani olması belki bir sene, belki 3 sene, belki 5 sene olacaktır. Belli bir süre onunla yaşamayı öğrenebilirsin. Veya artık gerçekten seni o kadar rahatsız etmeyecek durumuna getirtebilirsin düşüncelerinle beraber. Ya ne olacak işte herkes yapıyor. Ya insanız unutacağız. İstediğini diyebilirsin. Seçim sana kalmış bir durum. Seçimi komple sende. İstediğin gerçekliği sen seçeceksin. Ona göre de bedeller ödeyeceksin. Fakat şunu unutma. Herkes kendi duygusu için yaşıyor. Sen rahatlama ihtiyacını bile karşı tarafı bilerek, hani karşı tarafa söyleyeyim de rahatlasın derken aslında kendi vicdanını düşünüyorsun. Yani kendin rahatlamayı düşünüyorsun. Her şeyi kendi duygun için istiyorsun. O yüzden duygularına bu konuda dinlemeni tavsiye ederim. Rahatlatacak olan neyse onu yap derim. Umarım da seçimlerinde yanılmazsın. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere.